Sevgili DiziSeven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Modaya hemen hemen çoğu kişi ayak uydurmaya çalışıyor. Tabii bir de kendine göre giyim tarzı oluşturmaya çalışanlar var. Bu galerimde sizlere böyle moda olmaz olsun dedirtecek ilginç kareleri göstereceğim. Aman tanrım dedim. At görse kendinden şüphe eder. Gaz kaçağı var, anladık. Gözlerim kanadı. Çamaşır suyuna bastırılsa daha güzel bir görüntü ortaya çıkardı. Bu da şalvar modası. Yırtık pantolonu kim moda yaptı? O neydi kız? Kadın gibi adam. Yok, adam gibi kadın. Neyse devam edelim. Izgara teli gibi. Katla götür. Aranılan kraliçe bulundu. Kanepe amcalar. Moda sizlere ömür. Ters giymiş. En yeni moda akımı. Erkekler için tayt. Sizce bu ne? Sıkıştırılmış vazo gibi. Sizce de öyle değil mi? Fosforlu gençler. Arka ceplerini aldırmış. Farklı bir kombin. Barbie'nin yandan çarpısı. Lavaş mı o? Küçüğüm yavrum, kendine ne yaptın?
Bu abi de sanırım denizden yeni çıkmış. Şişme mont modası bu olsa gerek. Tilkili model. Horoz ibiği gibi olmamış mı sizce de? Eşli kombin bu olsa gerek. Gözlerim kanadı resmen. Spor ayakkabıyla klasik ayakkabı bu kadar bütünleşebilir. Aman Allah'ım, bu saçlar da ne böyle? Pembe modası. Direk mi şapkadan, şapka mı direkten çıktı? Dantelli yazlık pantolon bu olsa gerek. Topuklu konvers. Kamuflaj ayakkabı. Fırfırlı cevriye. Pantol ayakkabı. Diz gösterme modası. Korse oraya mı takılır? Sanırım şortunu çekmeyi unutmuş. Sanırım eldivenlerden ceket yapmaya çalışmış. Çorap mı ayakkabı mı anlayamadım. Sizce ne olabilir? Yorumsuz. Üzerimde göz var. Transparan modası. Klasik leopar deseni. Belediye otobüsü kreasyonu. Yine bir pantol ayakkabı modası. Tek parça kombin. Sanırım yırtık modasını abartmışız. Bu daha abartılı olmuş. Gotik. Başıma bir şey gelmezse yolculuğa çıkacağım. En azından şemsiyesi kombinle uymuş. Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.